Bu aralar serserilik moda oldu galiba. Bu da kim acaba? Birine mi bakmıştınız?
Sen kimsin?
Üniformamda anlaşıldığı gibi şef güvenlik görevlisiyim. Güvenlik görevlilerinin şefiyim. Sen kimsin? Kızılderili mi? Yerler konferansı mı var okulda?
Ben komiser Kemal. Gizli bir görev için buradayım, çaktırma.
Kemal Öztürk, komiser. beş yüz otuz yedi beş yüz kırk bir seksen altı seksen dört. Telefon numaran mı?
Salak. Sicil numaram.
Nasıl yardımcı olabilirim komiserim size?
Şüpheli şahısların peşindeyim. Herkes olabilir, dikkatli olmak lazım.
Bana güvenebilirsiniz komiserim. C I A'de yakın dövüş eğitimi aldım.
Ciddi misin? Şu işe bak ya. Ben hep o kursa gitmek istedim ama Allah Allah seni mi aldılar yani?
Ben de hep komiser olmak istemiştim.
Bitirebildin mi bari kursu?
Tabii. on altıncılıkla.
Ya. Kaç kişi vardı?
on altı.
<laughs>
Herkes almıyorlar canım.
Tabii tabii belli oluyor. Yürü.
Evet, herkes toplandığına göre artık başlayabiliriz. İlk kim kan vermek ister?
Ben, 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 ben,
ben. Arkadaşlar, hepinizin gönüllü olmasına sevindim ama önce bir kız bir erkekle başlayacağız.
Biz olalım mı? Hocam biz?
ee, Evet, Yasemin ve Korkut'la başlayalım.
Belki sonra oluruz.
Arkadaşlar, bu verdiğiniz kanlar onlarca insana umut ışığı olacak. Hepinize ve Türk Kızılay'ına şimdiden teşekkür ederim. Bravo. Evet, kampanyayı başlattığımıza göre artık e, işimin başına dönebilirim. Bahadır, Füsun Hanım, siz çocukların başında kalabilirsiniz değil mi?
Tabii ki.
Ne demek hocam, Tabii. Tabii.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Efendim sizlere de kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Her şey için teşekkürler.
Size de.
Sakin ol, bir şey olmaz Barış.
Merhaba Gülçin.
Merhaba hocam. on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört. Ha.
Amca benim istediğim. Evet.
Yirmi.
Ne yapıyorsun sen?
Hiç. Ben verdim ya, fazlası bana dokunuyor. Ben öyle manevi destek olsun diye gelmiştim. Oturuyorum.
Ha. Cemre nerede peki?
Kemal komiseri bekliyor olabilir.
Niye?
Evimize giren adamların izlerini bulduk.
Ciddi misin?
Evet.
Al dur bizimkilere söyleyeyim.
Üç.
Kesin evinize giren adamların bu Abidin Bey'le bilgisi var, ben sana söyleyeyim.
Ay iyi ki söyledin Emre, biz anlamamıştık. Efendim? Ee, şu an müsait değilim, sonra konuşalım mı? Tamam dedim ya, elimden geleni yapacağım. Ben de.
Kim o?
Hiç, bir arkadaş.
Kartal zibidisi değil mi?
O olsa ne olacak?
Gösteririm ben o zibidiye.
Meyve suyu için lütfen. Peki.
Evet, sıradakiler.
Gel aşkım.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim oğlum, hiçbir şey yok, acı yok.
Alış bakayım şuradan, al. Heh. Afiyet olsun.
Korkma Barış'cığım, hiç acımayacak.
He.
Değil mi hemşire hanım?
Tabii tabii, anlamayacaksınız bile.
Evet.
Açıp kapıyoruz yumruğumuzu.
Rahat, rahat bırakın. Geçmiş olsun. Bir şey mi dedin?
Yok, <laughs> gıdıklandım da o yüzden. Ee, içim geçiyor.
<laughs>
Bunu hep yapalım Eren. Çok güzel oluyormuş.
Tamam. Hemşire hanım, ne kadar zamanda kan verebiliyoruz?
Üç ayda bir verebilirsiniz.
Hı hı. Güzel.
Ne?
Demek üç ay sonra yine vereceğiz.
<laughs> Tamam, veririz.
İşte sarışın ve çanta orada.
Bunlar da kim?
Ben bir öğreneyim. Ee, merhaba.
Merhaba.
Birini mi arıyordunuz?
Biz ee, Avrupa Birliği Kızılayları Genel Merkezi'nden geliyoruz.
Hiç öyle bir şey duymadım ben.
Avrupa Birliği uyum sürecinde kuruldu. Türk Kızılay'ı, Fransız Kızılay'ı, İtalyan Kızılay'ı öyle gidiyor. Biz hepsinin genel merkezindeniz.
En geneli.
Kampanyanızı denetlemek için geldik.
Merak etmeyin müfettiş bey. Her şey kontrolümüz altında.
Tabii tabii. Siz lütfen işinize bakın. Biz sadece gözlem yapmak için buradayız.
En gözlem.
En gözlem.
Hı hı.
Hiç gözüm tutmadı bunları.
Benim de.
Ne diyorlar peki?
Boş ver. Hiç anlamadım. Bir terslik olacağı kesin ama.
Neyse. Biz çocuklara bakalım.
Hadi.
Bu eşofmanlı sırık kıllandı.
Evet. Sarışın kadın fena bakıyor abi.
Merhaba.
Selam çocuklar.
Nasılsın Yasemin?
Bana bak. Üç deyince alıyoruz çantayı, tamam mı?
Abi ikiden hemen sonra mı yoksa üç dedikten sonra mı?
Hmm. Neyse vazgeçtim. Şimdi deyince alacağız, tamam mı?
İyi.
Heh, şimdi.
Şimdi. Ver çantayı.
Bırak. Bırak çantayı.
Ver.
Bırak. Ver Bırak.
Bırak çantayı. Bırak dedim sana.
Bırak.
Gülçin, Gülçin. Ya Gülçin'e bakın. Ne oluyor? Çanta gidiyor.
Sakin ol Gülçin. Gülçin sakin ol. Hem ne var çantanın içinde?
Burası yemekhanemiz. Burası da güzellik salonumuz. Saçlarınızda bir şeyler yaptırmak isterseniz girebiliriz. Hmm, uçlarında biraz kırılmalar görüyorum da.
Kodum mu oturturum ha?
Ne oluyor ya?
Gel buraya, kaçma diyorum sana. Gelsene buraya. Ya ne oluyor ya? Gelsene oğlum.
Gel buraya.
Ya Emre!
Cemre
Ya yapmayın! Ya, ya Emre!
Pis herif!
Ya yapmayın!
Siz! Cemre yapsın ha.
Ya Emre! Yeter artık.
Bırakın! Bırakın bitireyim herifi!
Ne yapıyorsunuz? Ya Durun!
Tamam yeter.
Durun!
Bırak.
Komiserim! Komiserim! Beni unuttunuz.
Kendinize gelin çocuklar.
Eğer ayağını denk almazsan sonun çok fena olacak ona göre. Gel buraya.
Delirdin mi lan? Durup dururken saldıran sen değil misin?
Tamam.
Ne var lan, ne var?
Tamam yeter artık.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.